Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Weightlifting Simulator üç oynuyoruz. Ben yalnız dört yüz elli beş güce ulaştım. Biraz baktım yani oyuna. Bakış açısı. <laughs> Böyle güç kasıyoruz diyeceğim de oyun daha yüklenmedi galiba. Heh. Evet, böyle güç kasma oyunu. Gene güç oyunu. Pet yeri neden böyle küçücük, hiçbir fikrim yok. Ve dövme ya. Üstad dövme lan beni. Evet tamam, iyi dövmedi. Şurada bir yer var. Bakacağım oraya. Birileri gelirse de bunları pataklayacağım. Böyle pat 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 yapacağım. Burası beş yüz güçlerin altında kişiler girebiliyor. Evet. beş yüz güçlerin altında kişiler girebiliyormuş. Ben beş yüz güce ulaştığımda beni buradan atacak mı? Bakıyoruz. Attı lan. Lan Allah belanı lan. Püh senin. Neyse. İşte biraz hız kasalım. Çok yavaşız. Ve değişik bir yön arkadaşlar işte. Weightlifting üç. üç. Oyunun üçüncüsü. Burada biraz güçlenelim ya. Kas çalışalım. Bu oyunda da saçma bir şey buluyorum arkadaşlar. Güç halter kaldırıyoruz ama büyüyoruz, güçlenmiyoruz. Boyumuz uzuyor. Nasıl böyle bir şey oluyor hiçbir fikrim yok. Evet, kodlar. Ben kendimi küçültebiliyor mu? Kendimi küçülteyim. Sıfır diyeyim. Olmadı. Galiba rabbit atlamamız gerekiyor. Speedimiz. Hı hı. Hı, tamam, okey. Sen döverim ha. Kaşınma döverim ha. Kaşınma ve yapıştırırım. Aa, şınav açıldı. Görmemişim. beş yüzde şınav açılıyormuş galiba. Durability var mı bu oyunda? Varmış. Dayanıklılığımız şu an on yedi bin. Mükemmel. on yedi bin mi? Evet, on yedi bin. Mükemmeliz ya. Mükemmeliz yani. Ya çok ses var. Ses kısacağım ya. Tamam. Çok ses çıkıyordu yani arkadaşlar.
Sanki şuna daha az veriyor ya. Bakalım kaç veriyor. Yani üç veriyor, çok az veriyor. Ama bu bazen de değişen bir şey yani. Bazenleri bak dokuz veriyor. Bazenleri başka. Değişik böyle ama bunlar daha çok veriyor. Ben burada kasacağım. üç verdi ya. on bir. on. Güzel var, güzel, mükemmel bir sayı ver. yüz milyar ver. <laughs> O kadar değil de yani ver ama yani bir şeyler ver bize de yani. Bookings. Ya ben search mi diye okunuyor. Nasıl okunuyor ama onu almak istiyorum bak. Aa, Santa mı? Bu ne? Offside. Max Boost. Hiçbir şey anlamadım. Ben bunu almak istiyorum. Nasıl alacağız? O ne lan? Bir arkadaşımız mı çağıracağız? Ne? Çünkü yüzde on beş speed boost diyor. Yüzde yirmi beş güç. Güç gerekiyor bana. Neden bu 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 bu. Ben bir de kasmışız. sekiz yüz olmuşuz arkadaşlar. Ay konuşmayı unutmuşum on saattir. Videoda olduğumu unuttum lan. Kasayım dedim. dokuz yüz olmuşum lan. Öylesine bir böyle yoruldum, kasayım dedim. dokuz yüz olmuşuz. iki bin beş yüz gerekiyor ama diğer tarafa geçmek için bizim. Rabbit, Rabbit için de on bin güç gerekiyor. O bin de şey veriyormuş, elmas veriyormuş bize. Store'da neler varmış? Oho, benim hiç Robux'um kalmadı ki. <laughs> Boşun. on dokuz Robux'um kaldı benim, on dokuz.
Ve bin oldum be sonunda ve oh be oh be oh be. Vay be, ne kadar güçlendik oğlum ya, o, o kadar güçlendik, ne kadar güçlendik. Mükemmel güçlüyüz artık, biz mükemmeliz yani, mükemmel mükemmel. İşte biraz kasılalım hız olarak. Heh. Ne ne ne? Bir şey mi veriyorsun lan gruba girince? Veriyorsan var ya, tadından yenilmez. Bir şey vereceğim mi? Bir şey vereceğim mi? Verirsen girerim bak. Girmiş miyimdir bin? Aa, iki bin istiyormuş lan. Lan burası iki bin beş yüzdü. iki bin. Neyse şurada biraz kasalım. Nasıl lan? Maskalar olduk. İyi, bayağı bir büyüdük. <laughs> Nasıl oldu hiç fikrim yok. Galiba binden sonra olunca büyüyoruz. Yani ben böyle küçük küçük büyüyeceğiz zannediyorum. Muscle Legend'daki gibi. Ben Muscle Legend videosu çekmedim. Neden? Çünkü ben YouTube kanala video atmadığımdan on oyunda on bir rabbit'im var. Ve bana ne oldu? Oyunda on bir rabbit'im var arkadaşlar Muscle Legend'da. Oyunun videosunu çekmiyorum baştan başlamadığım için. Muscular olduk. İyi. Zaten oyunumuz. Mobil diyor. Ama ben tabletten oynuyorum. Mobilden oynamıyorum. Neyse. Çanta yok. Çantam bir şey gelmedi mi? Gelmemiş. Ve benim çantam şu an onluk. Neyse. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bu nedir ya? Üf ya. Neyse, bin güçe ulaştık sonuçta değil mi? Şş, biraz adam pataklayalım. Bu nasıl dövme şey lan? Aa, monstermış lan bu, kaç. Ne? Lan nasıl küçülüyor lan? Nasıl küçülüyorsunuz? Ben de küçüleceğim. Sıfır. Sıfır nokta bir. Neden olmuyor? Gel lan. Döveceğim seni. Oyun kasıyor şu an.
Seni döveyim. Olur mu? Gel buraya. Döveceğim lan seni. Bak. Aa, döveceğim ha. Döveceğim ha. Döveceğim. yüz on bin rebit mi? Görüşürüz. Bay bay. yüz on bin rebit ne? Sıralama tablosuna girebilir miyim arkadaşlar? Hiç fikrim yok. Kesinlikle giremem. Yüzüncüsü altı bin rebit yemiş. Yemi, ye, yedi, konuşabilsem bir de ha. yüz elli bir bin kill ne lan? Yemedin, içmedin, kastın mı ne ya? Uf ya o manyak. Geç buraya. Hıza bakalım. Bak burası yerimiz. Bunu da geç. Kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar biz burada yerimiz yok maalesef. Yani kaçmamız gerekiyor. Yani hiç gerek yok yani. Ne gerek var değil mi yani? Değil mi arkadaşlar? on dakika oldu video. on dakika oldu video. bin yüz oldu. Oley mükemmel. Oley oley oley. Mükemmel. Niye öldürüyorsun lan adamı? Hırsız, aman hırsız ne alaka? Öl. Lan ne oluyor? Adamla bak mı açıyorsun? Aman bak ne alaka? Hile mi açıyorlar ne ya? Adamla internet lag oluyor. Galiba gidiyor da. Allah belanı. Her an atabilir. Her an atabilir oyun. Neyse arkadaşlar. Bugün video bu kadar olsun. Çok güçlenebildik. Şu adam yalnız dönmeden duramam ben. Tamam. Bu kadar gelişebildik. bin yüz yirmi gücüm oldu. Hoşçakalın. Bay bay.